Arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersimizde olasılık konusunun devamını işlemeye çalışacağız. Bir önceki dersimizde yapmaya çalıştığımız işlemler daha çok kavrama üzerine yapılmış olan örneklemlerdi. Bugün ise uygulamalar üzerine çalışmaya gayret göstereceğiz. Derse başlamadan önce isterseniz olasılığın şöyle kabaca bir tanımlamasını tekrardan yapalım. Olasılık bir ihtimal diye hatırladığınız gibi. Olasılığın tanımı bir oransal yapıya sahip olmaktı. Birden büyük olmamak, sıfırdan küçük olmamak değerleri üzerinden bir ihtimal yaratmaya çalışmaktı. Olasılıkta hatırlıyorsanız ki bir oran olduğu için yukarıya biz istenilen durumların karşı olan değeri yazmaya çalışıyorduk. Aşağı ise tüm durumları yazmaya çalışıyorduk. Bu tüm durumdan kasıt neydi arkadaşlar? Bizim için örneklem uzaylardı. Kabaca anlatmak istediğimiz şey olasılıkta bir oran bulmaya çalışacaktık. Gelin isterseniz sorularımıza başlayalım. Örneğimizde şunu istiyor bizden. İçinde birden ona kadar numaralandırmış toplar olan bir torbadan aynı anda üç tane top çekiliyor. Burada yapmak istediğimiz şey üç tane torba, pardon üç tane top çekmek bir torbada. Öncelikle torbamızı şöyle yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Bu torbamızdaki ne arkadaşlar? Top numaraları. Bizden öncelikle şunu istiyor. Diyor ki bu torbadan üç tane top çekmemizi istiyor. Çektiğimiz topların toplamının ise on olmasını istiyor. Öncelikle gelin isterseniz tüm durumları hemen bir bulmaya çalışalım. Yapacağımız top sayısı on tane olduğu için bizim çekmek istediğimiz top sayısı üç olduğu için öncelikle ne diyeceğiz arkadaşlar? Buraya biz onun üçlüsüdür diyeceğiz. onun üçlüsü dediğimiz şey ne? Bizim örneklem uzayımız hatırladığınız gibi. onun üçlü kombinasyonunu yazarsam onun dokuzlusu sekizlisi sonrasında üç, iki ve bir. Buraları sadeleştirecek olursam arkadaşlar buradan üç gelecek, buradan dört. O zaman yüz yirmi farklı durum vardır diyebilir miyiz? Peki biz şu anda neyi bulduk? Olasılıkla bulmak istediğimiz yapının paydasal ifadesini bulmuş olduk. Yani bizim paydaya yazacağımız sayı nedir dersem yüz yirmi. Peki bizden istenilen nedir diye soracak olursam, istenilen dediğimiz şey ise şu. üç tane top çekiyoruz arkadaşlar. Çektiğimiz üç tane topun toplamının kaç olmasını istiyoruz? on. Bunları biz oluşturmaya çalışalım. Zaten bütün değerler sağlamıyor. Birkaç tane değer sağlıyor. Mesela buna bir dediğimizde bunu otomatikman iki demek zorundayız. bir, iki. O zaman buraya kaç kalıyor arkadaşlar? yedi. Buna bir dersem, buna üç dersem buna kaç kalıyor? altı. Burada zaten bir tane topu birden fazla defa çekemeyeceğim için burada kullanmak istediğim her eleman birer defa kullanmış olacak. Sonrasında arkadaşlar buna bir dersem, buna dört dersem, buna beş diyebilir miyim? Toplamları on yapıyor mu? Yapıyor. bir ile ilgili bir işlem kalmadı arkadaşlar. Şimdi ikiye geliyorum. Buna iki desem, buna üç desem, buna beş desem olur mu? Bakalım toplamı yine ne yaptı? on yaptı. ikinin başka bir ihtimali var mı sizce? iki desem, dört desem yine dört demek zorunda kalacağım. Olmayacak. iki, beş, üç desem zaten burada vardı. Değil mi arkadaşlar? Burada toplar aynı anda çekildiği için bunların kendi içerisinde durumları ne yapmış olacak? Zaten var olmuş olacak. üç diyecek olsam başka bir ihtimal var mıdır? üç, dört desem yine üç olmuş olacak. O zaman ben şu anda bana uygun olan kaç durum buldum arkadaşlar?
üç durum bulmuş oldum. Yani bir, iki, yedi. Şimdi diyeceksiniz ki hocam bunların kendi içerisinde yer değişimi var mıdır? Vardır ama bizim için zaten top, toplar aynı anda çekildiği için ne yapacak? dört durum yazmış olacağız. O zaman ben şöyle bir şey yazacağım. Olasılığımız nedir diyeceksem öncelikle yüz yirmi durum bizim için uygun olan durumlardır. Değil mi arkadaşlar? Bu yüz yirmi tane durumun kendi içerisinde kaç tane durumu bana uygundur diye soracak olursam dört tane durumu bana uygun olduğu için sadeleştirecek olursam burası ne yapmış olacak? bir bölü otuz olmuş olacak. Burada bir, iki, yedi sayısını kendi içerisinde yer değiştirmiyorum. Çünkü bu bir dizim işlemi değil, bu bir seçim işlemi arkadaşlar. Seçim işlemi olduğu için de ne yapmayacağız? Kendi içerisinde yer değişimine ihtiyaç duymayacağız. Bu basit bir torbadan top çekimi sorusuydu. Bir daha söylüyorum. Olasılıkla iki tane işlem yapacağız. Bir, tüm durumu her zaman hesaplamaya çalışacağız. İki, istenilen durumun ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi gelin isterseniz ikinci örneğimize başlayalım. İkinci örneğimizi şöyle bir okuyalım isterseniz. Diyor ki bir sınıftaki öğrencilerin yüzde kırk beşi matematikten, yüzde kırkı Türkçeden geçmiştir. Her iki dersten geçenler sınıfın yüzde onunu oluşturmaktadır diyor. Bu sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin Türkçeden kaldığı bilindiğine göre. Bakın burada bir tane ifade vermiş. Kaldığı bilindiğine göre diyor. Matematikten geçme olasılığı nedir? Biz bu soruyu çözmek için yüzdesel ifadeleri kolay olsun diye arkadaşlar ben sınıfın tamamına öncelikle yüz K diyeceğim kabul ederseniz. Sonra geçenler ve kalanlarla ilişkili bir tablo olduğu için de ben kümelerde kullandığımız diyagramları kullanmaya çalışacağım. Şuraya bir küme çiziyorum. Benzer şekilde buraya da bir küme çiziyorum. Buraya matematik diyorum. Buraya Türkçe diyorum arkadaşlar. Başlıyorum. Matematikte yüzde kırk beş değil miydi arkadaşlar? Türkçe'de yüzde kırktı. Sondan başlayalım. Her iki dersten geçenlerin yüzde on olduğunu bildiğim için o zaman yüzde onu on K değil midir arkadaşlar burada? Hani sınıfın tamamını biz ne demiştik hatırlıyorsanız? yüz K demiştik. Şimdi geliyorum, diyorum ki matematikler bu işin yüzde kırk beşi ise on K buradaysa o zaman buraya kaç K kalacak o zaman? otuz beş K kalacak. Değil mi arkadaşlar? Peki Türkçeden geçenlerin sayısı kaçtı? yüzde kırktı. on K buradaysa burası kaç yapmış olacak? otuz K. Yani şunu söyleyebilir miyiz? otuz K, on K, otuz beş K. Bu matematik ve Türkçe dersinden geçenlerin oluşturmuş olduğu kümedir diyebilir miyim? Şu anda toplamımız kaç yaptı arkadaşlar? yetmiş beş. O zaman dışarıya yirmi beş tane K kaldı diyebilir miyiz? Bu neden? Çünkü sınıfta her şeyden geçenler olacak diye bir kaydı yok. Sadece matematik dersinden geçenler olabilir. Sadece Türkçe dersinden geçenler olabilir. Her iki dersten geçenler ve her iki dersten kalanlar. Peki ne diyor bana? Bu sınıfta rastgele seçilen bir öğrencinin Türkçeden kaldığı bilindiğine göre. O zaman kaldığı bilindiğine göre Türkçeden geçenleri almayacağız arkadaşlar. Değil mi? O zaman bu kişinin olması gereken ağırlığı ne olacak? Bir matematikten geçenler, bir de matematikten kalanlar şeklinde olmuş olacak. Çünkü neden? Türkçeden kaldığı bilindiğine göre bu küme alınamayacak. Sadece matematikten geçenler var ve bir de kalanlar var. Toplamı ne yapmış olacak o zaman arkadaşlar? altmış K olacak diyebilir miyiz? Çünkü kalanların oluşturduğu kümeyi oluşturuyorum. Burayı alamıyorum artık ben. Peki sadece geçme olarak matematiği istediğim için burası ne yapmış olacak o zaman arkadaşlar? otuz beş K. Sonrasında sadeleştirelim. beşe bölersem arkadaşlar burası yedidir. Burası da kaçtır? on ikidir. Bu soru da bizim için çok kolay bir küme yardımıyla çözülebilecek olasılık sorusu oldu. Burada bir koşulumuz vardı. Türkçeden kaldığı bilindiğine göre demek ki Türkçeden geçenlerin burada olasılık içerisinde dahil edilmesi mümkün olmadı. Başka bir örneğimize geçecek olursak da arkadaşlar.
Burada bir torbadan top çekme sorusu. Bu soru daha önceki çözdüklerimizden biraz farklı soru. üç tane torba veriyor arkadaşlar. Birinci torbada altı tane siyah var, dört tane beyaz var. Değil mi arkadaşlar? Hatta gelin isterseniz şöyle yapalım. Buna A torbası diyelim, buna B torbası diyelim, buna C torbası diyelim. Soruyu okuyalım. Şekildeki torbalardan birisi rastgele seçilecek. Burada hangi torbanın çekileceğini söylemiyor arkadaşlar. Dikkat ettiniz değil mi? Ve bir tane bilye seçiliyor. Bir tane torba seçiliyor önce. Sonra çekilen torbanın içerisinden de bir bilye seçiliyor. Yani iki işlemli bir mantık. Çekilen bilyenin beyaz olması olasılığını istiyor. Şimdi ben kendime şunu soruyorum. A torbasında altı tane siyah var, dört tane beyaz var. B torbasında iki tane siyah var, üç tane beyaz var. C torbasında üç tane siyah, yedi tane beyaz. Beyaz çekeceğim ama sırasıyla başlıyorum. Şimdi ben önce torbayı seçmek istiyorum. A torbasını çekme ihtimalim kaçtır arkadaşlar? bir bölü üç değil midir? Peki A torbasının çekme ihtimalinden sonra şimdi A'nın torbasının içerisinden bilye çekmeye çalışacağım. A'nın içerisinde bilye sayısı kaç tane arkadaşlar? on tane. O zaman bir bölü üç çarpı beyaz çekmek istiyordum değil mi arkadaşlar? on topun içerisinde beyaz olma olasılığı kaçtır? dörttür. O zaman burası ne yapacak? dört bölü on yapmış olacak. Şimdi B'nin çekilme olasılığına gelecek olursam yine aynı şekilde üçte birlik bir torba ihtimalimiz var. Şimdi torbadaki beyaz olma ihtimali nedir dersem toplamda beş tane top var. üç tanesinin beyaz olma ihtimaline sahip olduğunu biliyorum. C torbasının çekilme ihtimali yine bir bölü üçtür. Bu sefer ne yapacağım? Yine on tane torba var ve sonuçta beyaz olma ihtimali nedir arkadaşlar? yedidir. Burayı dört bölü otuz olarak, burayı üç bölü on beş olarak, burayı da yedi bölü otuz olarak düzenleyecek olursam, payda eşitlersem burayı iki ile, burayı bir ile, burayı da bir ile genişletecek olursam burası ne yapacak? dört. Burası altı, buradan on. O zaman on yedi bölü otuz. Burada rastgele seçilen bir torbadan çıkan topun bir tanesinin beyaz olma ihtimalini hesapladık arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam bu bir bölü üçler nedir? Baştan söylediğim gibi arkadaşlar, burada üç tane torbanın içerisinden önce bir torba seçeceğiz. Sonra seçtiğimiz torbanın içerisinden de bir top seçeceğimiz için önce torba sonra top. Yani şu kısım torbanın ihtimali, şu kısım topun ihtimali olmuş oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim sonucumuzda ne yapmış olacak? on yedi bölü otuz olmuş olacak. Yeni bir örneğe geçelim isterseniz hemen. Bu bir kombinasyon konusunda çok fazla kullandığımız örneklem yapılardan bir tanesidir. İki tane birbirine paralel doğru verilmiş. Birinci doğru üzerinde arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunda altı tane nokta var. Bunun içerisinde ise dört tane nokta var. Ve bu D bir doğrusu üzerinde bir tane noktanın A olduğunu söylüyor. Peki soruyu okuyalım. Birbirine paralel çizilen iki tane doğrunun üzerindeki noktaların oluşturduğu üçgenlerin bir köşesinin A olma olasılığı. Öncelikle ben üçgen olma olasılığını bulmak istiyorum ya arkadaşlar. Şöyle bir şey yazacağım. Toplamda kaç tane nokta var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, on. Önce onun üçlüsü diyorum. Eksi. Hatırlıyor musunuz? Biz kombinasyonda şunu öğretmeye çalışmıştık. Demiştik ki arkadaşlar kendi içerisinde doğrusal olan yapılar ne yapılamaz? Üçgen oluşturamaz. O zaman dördün üçlüsünü ne yapacağım arkadaşlar? Çıkartacağım. Eksi altının üçlüsünü de çıkartacağım. Değil mi arkadaşlar? Sonuçta hesaplayalım. dördün üçlüsü zaten dördün birlisine eşittir dörttür. altının üçlüsünü hesaplayalım. altı çarpı beş çarpı dört değil mi arkadaşlar? üç çarpı iki çarpı bir. Bunları sadeleştirsem burası yirmi yaptı. onun üçlüsü on çarpı dokuz çarpı sekiz, üç çarpı iki çarpı bir. Burayı da sadeleştirdiğim zaman hatırlıyor musunuz arkadaşlar? yüz yirmi yapıyordu. yüz yirmi sayısından dördü çıkartıyorum. Bir de yirmi çıkartıyorum. O zaman benim oluşturabilecek üçgen sayısı nedir diye soracak olursam üçgen sayısı ne oldu arkadaşlar? doksan altı olmuş oldu. Peki şimdi bu benim tüm durumum. İstenen durum ne? Bir köşesinin A olmasını istiyorsunuz. Yani burayı istiyorsam şöyle yapacağım. A noktasının dışında D bir üzerinden bir doğru daha alıp D iki üzerinden bir tane doğru alabilirim. Değil mi arkadaşlar? Yani şöyle yapabilir miyim? A'nın kendisini silersem burada kaç tane kaldı? beş. A zaten vardı. Bir bundan bir bundan alabilirim. Ya da bundan hiç almayıp bundan iki tane alabilirim. İkinci durumda ise istenileni bulalım arkadaşlar. İstenilen nedir dersem beş tanenin içerisinden bir tane ve dört tanenin içerisinden bir tane seçebilirim. Artı bundan hiç almayıp iki tane, yani tabanı D iki üzerinden oluşturabilirim. Az önce ben ne yaptım? beşin birlisi dördün birlisi yaparken A dışında bir tane nokta daha seçtiğim için tabanı buradan, uç noktayı da buradan seçmiş oldum. beşin birlisi dördün birlisi yapabilirim. Ya da beşin sıfırlısına karşılık dördün ikilisidir diyeceğim. beşin birlisi ile dördün birlisi zaten yirmi yapacak değil mi arkadaşlar? beşin sıfırlısı birdir, dördün ikilisi de altıdır. Burası kaç yaptı? yirmi altı sonucunu bulmuş olduk. Peki A olma ihtimalimiz nedir dersem tüm durum kaç tane arkadaşlar? doksan altı. Peki benden istenilen duruma kaç tane uygun örnek var? yirmi altı. Sadeleştirecek olursam arkadaşlar ikiye bölersem burası on üç. ikiye bölecek olursam burası ne yapacak? kırk sekiz yapmış olacak arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kombinasyon örnekleminin olasılık sorusuydu arkadaşlar. Şimdi devam edecek olursak bir yol sorusu. Bu da arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki permütasyonda en çok kullandığımız tekrarlı permütasyon grubuydu. A noktasından B noktasına gidilecek olan yollar içerisinde C noktasından geçme ihtimalini istiyor. Önce isterseniz gelin A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidiliyor bulalım isterseniz. Şöyle yazalım. Ne yaptım arkadaşlar burası için? Burası doğu, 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 doğudur değil mi? Burası için bakıyorum arkadaşlar benzer şekilde. Burası kuzey, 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 kuzey ve kuzey. altı kuzey beş doğu yaptım. Dolayısıyla on bir faktöriyel bölü beş faktöriyel çarpı altı faktöriyel. Bu benim durumum ne olarak arkadaşlar geçiyor? Tüm durumları hesaplıyorum. on bir sayısı çarpı on sayısı çarpı dokuz sayısı çarpı sekiz sayısı çarpı yedi sayısı çarpı altı faktöriyel. beş faktöriyeli beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir çarpı altı faktöriyel bunlar gidecek. beş ile ikinin çarpımı on yapacak değil mi arkadaşlar? Şununla şunu sadeleştirsem burası üç yapacak. Bununla bunu sadeleştirsem iki yapacak. Sonuçta on bir çarpı üç çarpı iki çarpı yedi. Yani on bir çarpı altı çarpı yedi olabilecek tüm durumlar. Peki şimdi geldim şuna. A'dan B'ye giderken C'den geçme koşulunu hesaplamak için de isterseniz öncelikle biz şurayı bir silelim. Soruyu biraz değiştireceğiz çünkü. İki yönlü çözmeye çalışalım demiştik, hatırlıyor musunuz her zaman için? Şimdi A'dan C'ye gitmek için de şöyle bir yöntem geliştirmeye çalışalım. Önce A'dan C'ye gidelim. Bu sefer yön olarak değil de şu şekilde kullanmaya çalışalım. bir, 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 bir. bir ile biri topladım, burası iki yaptı. Burası üç yaptı. Burası dört. bir ile ikiyi topladım, burası üç yaptı. Burası altı yaptı. Burası on. O zaman A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidebiliyorum? A'dan C'ye on farklı şekilde gidebiliyorum. Şimdi C'den B'ye gidelim. bir, bir, bir. Değil mi arkadaşlar? bir, bir, bir. Topladım iki yaptı. Topladım üç yaptı. Topladım dört yaptı. Burası üç yaptı. Burası altı yaptı. Burası on yaptı. Burası dört yaptı. Burası on yaptı. Burası da yirmi yapmış oldu. Şimdi A'dan C'ye giderken kaç farklı şekilde gittim? on farklı şekilde gittim. B'den C'ye giderken kaç farklı şekilde gittim? yirmi. Bu da benim neyimdir arkadaşlar? İstenilen durum değil midir? O zaman yazıyorum. Olasılık nedir diyecek olursam. Olasılık on çarpı yirmi sayısı bölü on bir çarpı altı çarpı yedi. Sadeleştirelim arkadaşlar. ikiye bölecek olursam burası üç yapacak. ikiye bölersem burası kaç yapacak? beş. O zaman yukarısı yüz yapacak. Burası ise yirmi bir çarpı on bir yapmış olacak. yirmi bir ile on biri çarparsam yüz sayısı bölü. Burası da iki yüz otuz bir oldu diyebiliriz arkadaşlar buradaki. Bu güzel ve ağır bir soruydu. Bunları zaten ilerleyen etaplarda daha da yoğunlaştırmaya çalışacağız. İki yönlü çözmemdeki temel neden neyi biliyor musunuz arkadaşlar? İki yönlü de öğrenin. Yani isterseniz yön anlamında da çözümlemeye çalışın. Burada sorunun tüm kısmını hesaplarken, yani tüm ihtimalleri hesaplarken yön anlamında çözmeye çalıştım. Ama istenilen durumu hesaplarken ne yaptım arkadaşlar? Dikkat ederseniz bir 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 ihtimali üzerinden gitmeye çalıştım. Şimdi geldim çok güzel bir soruya daha. Taralı bölge içerisine alma sorusu. Şimdi burada D bir, D iki dediği şey aslında şurası arkadaşlar. Burası D bir, burası D iki, burası D üç, burası D dört, burası D beş. Burası M bir, burası M iki, burası M üç, burası M dört, burası M beş ve burası M altı. altı tane yatayda paralel, beş tane ise dikeyde paralel. Ne olduğunu görüyoruz biz? Doğrular olduğunu görüyoruz. Bizden taralı bölgeyi içine alacak olan dörtgeni istiyorsunuz. Önce dörtgeni bulmak istiyorsak dörtgen nasıl bulunuyor? Şu şekilde bulunuyor. Önce tüm durumları hesaplayalım. altı tanenin içerisinden iki tane paralel doğru çizdim yatayda. Yani iki tane satırdan iki tane de düşeyden çizmemiz gerekiyor. O zaman altının ikilisi çarpı beşin ikilisi diyecek olursam altının ikilisini biliyorum zaten arkadaşlar on beş. beşin ikilisini de biliyorum arkadaşlar kaç? on. O zaman bunu Toplamda taralı bölgede katmadan konuşuyoruz şu anda. Toplamda kaç tane dikdörtgen ya da dikdörtgen vardır sorusuna yüz elli tanedir. Şimdi benim istediğim şey ne? İstenilen durum nedir dersem, benden istenilen durum şudur arkadaşlar. Diyor ki taralı bölgeyi içine alan. O zaman taralı bölgeyi içine almasını istiyorsak biz şunu yapacağız. Diyeceğiz ki taralı bölgeyi sağdan, soldan, yukarıdan ve aşağıdan kapsayan doğruları bulmaya çalışacağız. Şimdi yazıyorum. Önce yukarıdan sayıyorum. bir, iki, üç. Sonra aşağıdan sayıyorum. bir, iki, üç. O zaman yukarıdan bir tane alacağım. Çarpı aşağıdan da bir tane alacağım. Bu bölgeyi taramasını istiyorsak sayıyoruz yukarıdan. Uç noktalardan başlayarak. bir, iki, üç. üç tane doğru var yukarıda. üç tane doğru var aşağıda. O zaman üçün birlisi üçün birlisi diyeceğiz. Şimdi sağdan ve soldan sayıyorum. bir, iki, üç. Ne yapacağım o zaman yine üçün birlisi diyeceğim. Soldan sayıyorum ikinin birlisi. Dolayısıyla üç doğru sağında, iki doğru solunda, üç doğru üstünde, üç doğru altında. O zaman burası da ne yapmış olacak? ikinin birlisi. Bu bölgeyi taraması için bu bölgeyi taramanın mantığı ancak bunları kapsayacak doğrular üzerinden sağlanabilir arkadaşlar. üç doğru sağında, iki doğru solunda, üç doğru yukarıda, üç doğru aşağıda. üçün birlisi, üçün birlisi, üçün birlisi ve ikinin birlisi. O zaman burası üç, burası üç, burası üç ve burası iki. Burası dokuz yaptı, burası da altı yaptı. Sonuçta elli dört ne yaptı? Bu taralı bölgeyi içine alan dörtgen sayısını vermekte. E, peki istenileni kaç bulduk arkadaşlar? elli dört. O zaman olasılığımız nedir dersem olasılığımız elli dört sayısı bölü yüz ellidir diyeceğiz değil mi arkadaşlar? Bunu sadeleştirme yapacak olursak arkadaşlar ikiye bölecek olursam burası yirmi yedi yapacak. ikiye bölecek olursam burası yetmiş beş. Son olarak üçe bölelim arkadaşlar. üçe bölersem burası dokuz yapıyor. üçe bölersem burası da yirmi beş yapmış oluyor. Bu da güzel bir soruydu. İsterseniz gelin işi biraz daha böyle basitleştirmeye çalışalım ama kombinasyon üzerinden devam edelim. Dikkat ederseniz bir tane çember vermiş. Çember üzerine sekiz tane nokta vermiş. sekiz tane nokta üzerinde oluşturulan üçgenlerin bir köşesinin A olmasını istiyor. Öncelikle tüm durumu bulalım mı arkadaşlar? sekiz noktanın içerisinden acaba kaç tane üçgen çizebiliriz? Direktmen sekiz noktanın üçlüsü. sekiz çarpı yedi çarpı altı diyeceğiz değil mi arkadaşlar? üç, iki ve bir. Bunlar giderse o zaman elli altı ne oldu? Üçgen sayısı oldu. Buraya kadar sorun var mı? Yok. Şimdi geldim dedim ki elli altı sayısı için konuşuyorum. elli altı sayısı benim üçgenim. Peki A noktası olmasını istemiyor muyum? O zaman A noktasını kesinlikle alacaksam geriye kalan yedi tane doğrunun, şey yedi tane noktanın ne yapması gerekiyor? iki noktası A ile birleşip üçgen mi oluşturması isteniyor? Hemen istenileni bulalım o zaman. İstenilen nedir dersem A dışında almak istediğim iki tane daha nokta var. E, dolayısıyla yedinin ikilisi ne yapmış olacak? Benim de A köşesi olan üçgen sayısını verecek. yedi çarpı altı, iki çarpı bir. Sadeleştirsem burası ne yapacak? yirmi bir. Yani A olma olasılığı nedir dersem yirmi bir bölü elli altı. Sadeleştirebilir miyiz? Evet. yediye bölersek burası üç, yediye bölersek burası sekiz. O zaman A noktası olma olasılığı nedir dersem üç bölü sekizdir diyeceğiz. Değil mi arkadaşlar? Peki aynı sorunun ikincisinde ise şunu istiyor.
Çember üzerindeki sekiz noktadan oluşturulan üçgenlerin bir köşesinin A noktası olmama olasılığı. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Bir olayın kendisiyle tümleyeninin birleşimi neyi veriyordu olasılıkta? biri vermiyor muydu? Olma durumlarıyla olmama durumları biri veriyordu. E peki bir şey soracağım. Ben üç bölü sekiz eğer olma ihtimalidir diyorsam bunu bire tamamlayan ifade olmama ihtimalleridir. O zaman bu ifadenin yerine ne yazacağız arkadaşlar? Direktmen beş bölü sekiz yazabiliriz. Bu da güzel bir soruydu. Bu da bizim örneklerimizde bulunması gereken sorulardan bir tanesiydi. Şimdi geldim daha önceki yıllarda çıkmış olan bir Ö S Y M sorusuna. Şimdi bana diyor ki soruda dört tane kart verilmiş. Bu kartların üzerine arkadaşlar altı numarası, sekiz numarası, on numarası ve on iki numarası yazılmış. Soruyu okuyalım. Yukarılarda üzerlerinde sayılar yazılan dört tane kart gösterilmiştir. Bu kartları gören Yiğit kartlardan rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam diyor. Kendi yaşımı bulma olasılığım bir bölü üç olurdu diyor. E peki bir şey soracağım. Bu iddia doğru olduğuna göre diyor. Peki ben öncelikle şunu söyleyeceğim. Ben ikişer tane seçtiğimde acaba ne oluşturabiliyorum? Önce onları görmek zorundayım arkadaşlar. Şimdi yazıyorum. altı ile sekizi almış olsam toplamı kaç yapacak? on dört. altı ile onu alsam ne yapacak? on altı. altı ile on ikiyi alsam ne yapacak? on sekiz. sekiz ile onu alsam yine ne yapacak? on sekiz. sekiz ile on ikiyi alsam kaç yapacak? yirmi. on ile on ikiyi alsam kaç yapacak? yirmi iki. E sonuçta benim kaç tane durumum var arkadaşlar? altı durumum var. E Yiğit iki tanesini seçtiğinde olmasını istediği durum kaç? bir bölü üç. E bir bölü üç olmasını istiyorsam aslında şu mu olacak? Ben altı durumun içerisinden kaç tane seçeceğimi bilmiyorum ama bir bölü üç olmasını istiyorum. İçler dışlar çarpımı yaparsam üç çarpı soru işareti eşittir altı. Yani eşittir kaç yapacak? iki. Bu ne demek biliyor musunuz? Aynı çıkan iki tane sonuç var demek ki. Onlar da zaten burada değil mi arkadaşlar? on sekiz. Yani ben dört kartın oluşturacağı tüm durumları buldum. altı durumun içerisinden ne yapacağım arkadaşlar? iki durum ortak. Gerçekten bakın sağlamasını yapalım. Sadeleştirdiğim zaman gerçekten ne yapmış oluyorum? bir bölü üç. O zaman ben buradan şunu söyleyebilir miyim? Burada bulunması gereken yaş on sekizdir ve Yiğit'in yaşı dolayısıyla kaçtır arkadaşlar? on sekizdir diyeceğim. Bu Ö S Y M'nin sormuş olduğu aslında problemvari gibi görünen ama olasılığın en basit yöntemlerinden birisi dikkat ettiğiniz gibi. Gelin isterseniz bir soru daha soralım. Bu soru gerçekten diğerlerinden tamamen farklı olan bir soru. Ee, yatayda arkadaşlar dikkat ederseniz beş tane doğru var. beş adet burada var. altı tane de dikeyde doğrular var. Benden şunu istiyor arkadaşlar. Yandaki şekilde birbirine eş yirmi tane kareden oluşmaktadır diyor. Bu şekiller üzerinden rastgele seçilen dikdörtgenin kare olma olasılığını soruyor. Önce dikdörtgen sayısını bulacağız. Sonra kare sayısını bulacağız. Önce dikdörtgen sayısını bulalım arkadaşlar.
Hatırlıyor musunuz dikdörtgen sayısını nasıl buluyorduk? iki tane yataydan, iki tane düşeyden. Yani altının ikilisiyle beraber ne yapacağız arkadaşlar? beşin ikilisini yapacağız. altının ikilisini zaten biliyoruz. on beş, beşin ikilisini zaten biliyoruz. on. O zaman yüz elli tane dikdörtgen vardır diyebilir miyiz? Şimdi kareye geldim. Ben size kare sorusunu hatırlıyorsanız kombinasyonda şöyle öğretmiştim. Önce yataydan sayıyordum. bir, iki, üç, dört, beş. Sonra düşeyden sayıyordum. bir, iki, üç, dört. Şimdi yazıyorum. bir birimlik kareler, dört birimlik kareler, dokuz birimlik kareler, on altı birimlik kareler değil mi arkadaşlar? Sonrasında yirmi beş birimlik kareler şeklinde gidiyorduk. Şimdi yazıyorum. bir birimlik kareler. beş satırdan dört sütundan. O zaman beş çarpı dört. O zaman yirmi tane gerçekten ne vardır? bire bir tipinde kare vardır. Birimleri azaltıyorum. beşi bir azaltırsam burası dört. dördü bir azaltırsam üç. on iki. Yani dört birimlik karelerden on iki tanedir. beş, dört oldu mu sana burası üç. dört, üç oldu mu sana burası iki. O zaman altı tane dokuz birim karelik. Yani ne oldu? üçe üç tipinde, ikiye iki tipinde, bire bir tipinde. Yani bir birim karelik, iki birim karelik, dört birim karelik şeklinde ne yapıyor? Gidiyor. on altıya gelelim. beş, dört, üç. Burası ne yapacak? iki, burası bir. O zaman iki tane ne vardır? dörde dört tipinde kare vardır. yirmi beşten olamaz çünkü neden? Burası bir çarpı sıfır olacağı için zaten buradan ne olamaz arkadaşlar? yirmi beş birim karelik. Yani bir kenarın uzunluğu beş birim olan bir kare çıkartılamaz. Şimdi kare sayısını